Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere güzel bir örgüde lastik modeli göstereceğim arkadaşlar. Lastik olarak da örgülerde örgü modeli olarak da kullanacağımız güzel ve kolay bir örgü modeli. Modelim 3 ve katlarından oluşuyor. Ayarlarken 3 ve katları 2 de kenar ilmeği olarak hesaplayalım. 2 sırada bir tekrarlıyoruz. Arka sıradan başlıyorum modelime. Başlarken de değişik bir başlama tekniğiyle başlayacağım arkadaşlar. Ben örgülerimi değişik tekniklerle başlamayı çok seviyorum. Bunu etek ucundan başlarken yakadan başlayan örgülerde de çok güzel duran bir teknik. Ben size anlatırken 4 numaralı şişle örüyorum. Elim sıkı olduğu için genellikle 4 numaralı şişi tercih ediyorum arkadaşlar. Şimdi beraber yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimi bir içten bir dıştan atacağım arkadaşlar. Şimdi bir bu şekilde, bir bu şekilde. Bakın. Bir şöyle dıştan alacağım. Bir şöyle içten. Şu şekilde. İlmeklerimizi attık arkadaşlar. 27 ilmek attım ben. Şimdi beraber modelimizi, lastiğimizi arka taraftan başlıyoruz arkadaşlar. Arka taraftan ilk ilmeğim olduğu için, ilk ördüğüm için bunu düz örüyorum. Şimdi bu ilmeğim bu ön, arkadan düz, önden ters, hep aynı şekilde olacak. Bir tane ilk ilmekten sonra düz ilmeğimi ördüm ve ip kendi tarafımda. Şimdi burada iki tane ilmeği bir topluyorum.
Bir topladım ve bakın iki tane ilmeğin burada bir tanesini bırakıyorum ve ikinciyi örüyorum. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bir tane düz arada var. Düz örgüm arkadayız şu anda. İpi kendi tarafıma aldım. Burada iki tane ilmeği bir aldım. İki ilmekten bir ilmek çıkartıyorum ve bırakmıyorum. Şunu bırakıyorum. Sonraki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bakın şu şekilde de ilkini örmüyorum. Sonraki ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi ön taraftayım. Ön tarafta ilk aralardaki tek ilmeğim, onlar hep önden ters olacak. İki tane düz, bir tane ters. İki düz, önden bir ters olarak ilerliyoruz. Şimdi tekrar arkadan modeli tekrarlıyorum.
Bir kere daha beraber kuralım arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ipim diğer tarafta, bir tane düz var. İpim kendi tarafta. İki tane ters örgü bırakmıyorum. Şunu değil, onun yanındakini örüyorum ve ikisini de bırakıyorum. Bu şekilde. Bakın modelimiz çok hoş duruyor arkadaşlar. Bu da arkadan görünüşü. Arkadan lastik olarak görünüyor. Yapımı da çok kolay. Görünüşte güzel bir örgü modeli. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınızda, önerileriniz de benim için önemlidir. Bildirimleri, zil sesini de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.